Anneciğim, baba, duyuyor musunuz? Ben buradayım. Ve bu hafta çok önemli çünkü kalbim atmaya başladı. Evet, doğru duydunuz. Ben artık bir portakal çekirdeği büyüklüğündeyim ama gelişimim inanılmaz bir hızla devam ediyor. Bu hafta benim için dev bir adım çünkü kalp hücrelerim birleşerek ilk atışlarını yapıyor. Henüz ultrasonda duyamazsınız ama 6. ya da 7. haftada doktorumuz küçük kalbimin ritmini size dinletecek. Anneciğim, senin bedeninde de büyük değişimler oluyor. Birlikte bakalım mı? Bu hafta vücudun artık tamamen hamileliğe adapte olmaya başladı. Hormon seviyelerin hızla yükseliyor ve rahmin beni koruyacak ve besleyecek şekilde büyümeye devam ediyor. İşte vücudunda olan büyük değişimler. HCG hormonu hızla yükseliyor. Hamilelik testlerinin pozitif çıkmasının sebebi bu hormon. Ayrıca plasenta oluşmaya devam ediyor. Rahmin hızla büyüyor. Bu yüzden hafif kasık ağrıları ve batmalar hissedebilirsin. Endişelenme, bu tamamen normal. Kan hacmin artıyor. Vücudun beni beslemek için daha fazla kan üretiyor. Bu nedenle baş dönmeleri ve tansiyon dalgalanmaları yaşayabilirsin. Göğüslerin hassaslaşıyor. Süt bezleri çalışmaya başlıyor ve göğüslerin dolgunlaşıyor. Renk değişiklikleri ve hafif hassasiyet hissedebilirsin. Vücut ısın artıyor. Metabolizman hızlandığı için hafif ateşin olabilir. Bu çok normal ama aşırı yükselirse doktoruna danışmalısın. Duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsin. Hormonlar duygularını bir Luna Park treni gibi yapabilir. Bir an kahkahalar atarken bir an gözyaşlarına boğulabilirsin. Baba, bu noktada ekstra anlayış lütfen. Anneciğim, bazen biraz yorgun ve halsiz hissediyorsun, değil mi? Merak etme. Bunun nedeni de hormonların bana mükemmel bir yuva hazırlaması. Ama sana iyi gelecek bazı önerilerim var. Bol bol dinlen. Yorgun hissediyorsan kendini zorlamadan kısa kestirmeler yap. Sağlıklı beslen. Özellikle folik asit, demir ve omega 3 açısından zengin gıdalar tüketmelisin. Bebeğin beyin gelişimi için bunlar çok önemli. Bol su iç. Vücudun artık daha fazla sıvıya ihtiyaç duyuyor. Günde en az 2-3 litre su içmeye çalış. Kendini fazla yorma. Stres hormonları beni de etkileyebilir. O yüzden rahatlamak için keyifli aktiviteler yap. Meditasyon, hafif esneme hareketleri veya sevdiğin bir dizi izlemek sana iyi gelebilir.
Egzersiz yap. Hafif yürüyüşler veya hamile yogası hem bedenini hem de zihnini rahatlatır. Protein ve sağlıklı yağ tüket. Badem, ceviz ve avokado gibi gıdalar bebeğin gelişimi için harika seçimlerdir. Ve baba, seni de unutmadım. Annemin yanında olup ona destek olman çok önemli. Küçük jestler, sevgi dolu sözler ve onun yanında olduğunu hissettirmek dünyalara bedel. Eğer mutfağa girip ona güzel bir meyve tabağı hazırlarsan, inan bana kahraman olursun. Bu hafta en çok neyi sevdim biliyor musun anneciğim? Senin içindeki o tatlı heyecanı, belki hamile olduğunu yeni öğrendin ya da hala emin olmak için test yapmayı düşünüyorsun. Ama ben buradayım ve seni şimdiden hissediyorum. Sen bu hafta en çok neyi sevdin anneciğim? Yorumlara yaz.